AK Parti'nin baroların bölünmesine yönelik hazırladığı kanun teklifi Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu'nda görüşülmeye devam ediyor. Ödemiş Adalet Sarayı'nda da kanun teklifine karşı çıkmak adına bugün öğle saatlerinde oturma eylemi gerçekleştirildi. Yaklaşık 40 avukat saat 15'te Ödemiş Adalet Sarayı'nın içinde başladığı eylemi 15.30'a kadar sürdürdü.
Öncelikle savunma mesleğini savunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiğiniz için sevgili meslektaşlarım. Toplanma sebebimiz uzun zamandır Türkiye'nin gündemini meşgul eden, meslek örgütlerimizi bölmeye çalışan, şu anda mecliste görüşülen ancak avukatların görüşü alınmadan yapılan bir yasanın, yasa teklifinin yasalaşmasını istemiyoruz. Tüm baro 81 ilin 79 baro başkanının istemediği gibi biz de istemiyoruz. Şu anda Ankara'da değiliz ancak kalbimiz başkanlarımızın yanında. Orada olmayı hepimiz isterdik. Biz de burada ufak bir farkındalık yaratmak, arkalarında olduğumuzu göstermek için böyle bir toplantı düzenledik.
Son söz. Savunmadan hiç haz etmediniz, biliyoruz. İlk fırsatta kapılarınızı ayırdınız, sonra susturmaya çalıştınız. Olmayınca duruşma salonlarından atmaya, olmayınca tutuklamaya, olmayınca hastanelere göndermeye çalıştığınız avukatlığı hastalık derecesinde sahipleniyor diye. Şimdi de teslim alamadığınız baroları parçalayarak cübbelerimize ilik açmaya, düğme dikmeye çalışıyorsunuz. İstiyorsunuz ki yargının son ayağı da iktidara bağlansın. İstiyorsunuz ki herkes sussun. İstiyorsunuz ki bu karanlık böyle sürsün. Sizden öncekilere de söylemiştik duruşma salonlarında. Şimdi size de aynı şeyleri söylüyoruz. Bu projenin eski sahiplerinin yakalandıklarında ilk sözlerinin avukatımı istiyorum olduğunu hiç hatırınızdan çıkarmayın.
Eylem öncesinde adliyenin önünde toplanan avukatlar kanun teklifini protesto etmek adına alkış tuttu.